Dünya Organize Suç Raporu yayınlandı. Dün burada İçişleri Bakanı vardı. Şimdi o İçişleri Bakanı'na, o pişkine bir basın toplantısı yapıp bu durumu bir izah etmesini bekliyorum kendisinden. iki bin yirmi beş Organize Suç Endeksi raporuna göre Türkiye yüz doksan üç ülkede, sıkı durun, öyle sekseninci, doksanıncı, yüzüncü demeyeceğim. yüz doksan üç ülkeden yüz seksen üçüncü sırada, sondan onuncu. Rapor diyor ki Türkiye insan hakları ticaretinde merkez ülkedir. Silah kaçakçılığında kaynak ülkedir. Geçiş ülkesidir, varış ülkesidir. Uyuşturucu madde olan kaptagon ve metamfetaminde üretim, geçiş, hedef ülkedir. Türkiye'de iç piyasada kaptagon ve metamfetaminin kullanımı patlamış durumdadır. Suç örgütleri sokakta cirit atıyor. Öyle ki suç örgütü internette açık ilanlarla suçu fiyatlandırıyor. Yazmış, silahla yaralama yedi yüz bin lira, mekan kurşunlama beş yüz otuz bin lira, kol bacak kırma yirmi beş bin lira. Bununla mücadele etmesi gereken İçişleri Bakanı ne yapıyor? Cumhuriyet Halk Partisi'nin İstanbul İl Başkanlığı'na beş bin polis yolluyor. Milletvekilinin gözüne biber gazı sıkıyor. Protesto düzenleyen gençleri yaka paça alıyor. Sokaktaki suçlularla değil, Erdoğan'ın siyasi rakip gördüğü masum insanlarla oluşuyor. Erdoğan'ın atadıkları Rojin'i, Ayşe'yi değil, milleti değil, kara düzeni ve bu kara düzenin rejimini korumaya çalışıyor. Türkiye'yi yüz doksan üç ülke içinde yüz seksen üçüncü sıraya getiren, üzerindeki ülkelerin Teksas'tan farkı yok. En güvenilmez gördüğün ülkeler Türkiye'den yirmi otuz sıra daha ilerideler, daha iyi durumdalar. Dünyanın en zengin ülkeleri, yine dünyanın en huzurlu ülkeleri, suçun en az olduğu ülkeler. Bakıyorsun orada çoğunlukla sosyal demokratlar iktidarda. Olmasa bile demokratlar iktidarda. Kuvvetler ayrılığı var, hukukun üstünlüğü var. Yargıya güven en üst noktada. Türkiye'de yargıya güven yüzde on sekizde, suç örgütleri sıralamasında sondan onuncu sıradayız. Bu kara düzeni değiştirmenin bir tane yolu var. Bozuk düzende sağlam çark olmaz. Düzeni baştan aşağıya değiştirmek, bu kara düzeni yıkmak, AK Parti'yi iktidardan indirmek, Cumhuriyet Halk Partisi'ni iktidar yapmak. Başka çaremiz yok. Biz siyasi ahlak kanununu bu hafta çıkaralım istiyoruz. sekiz senedir biz veriyoruz, siz reddediyorsunuz. Siyasetin finansmanı şeffaflaşsın. Erdoğan birinci sırada, ben ikinci sırada. Ekrem Başkan üçüncü sırada. Hepimizin siyasete girdiği günden bugüne kadar mal varlıkları araştırılsın, gelir gider araştırılsın. Benim bir tane Manisa İş Bankası'nda hesabım var, bir tane de burada meclisin açtığı hesap. Didik didik edilsin. Nereden para gelmiş, nereye gitmiş? Özgür Özel araba almış, ödemeyi nereden yapmış? Ev almış, nereden yapmış? Siyasi ahlak yasası gelsin. Bu denetim online olsun, dijital olsun, her an olsun. Geçmişe dönük güvenin varsa Erdoğan, siyasete girdiğinden bugüne kadar sen de hepsinin hesabını ver. Ben de vereyim. Sayın Bahçeli de versin. Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu da versin.
Millet, Cumhurbaşkanlığı görevine talip olan herkesin dününden, bugününden, yarınından emin olsun. Her şey şeffaf olsun. Biz bu kadar iftirayı ya dinledik, sabret, sabret, sabret. Çürüt, çürüt, çürüt yorulduk. Şimdi çıkmış şişirilmiş bir iddianame. Yargılanacağız elbet. Tutuksuz canlı yayında. Bütün milletvekillerinin, bütün siyasetin şeffaflaştığı bir sürece biz varız. Siz var mısınız? Eğer varsanız, cesaretiniz varsa, çiğ yemediyseniz, karnınız ağrımıyorsa neden herkese açmıyoruz da bunu? İftiralar üzerinden, kapalı kapılar ardında, hesapta para yok, kaçmıştır, bilmem ne yapmıştır. Köstebek gibi kazmadık yer kalmadı, bir kör kuruş bulamadınız. Boş çıkan kasaya montaj dolar görüntüsü koydunuz. Belediyenin kasasından tek bir mühür çıkmış yere Gazi Osman Paşa'dan kasadan çıkanlar yalanına sarıldınız ya. Daha neler var neler var ya. O yüzden bizim kendimize, arkadaşlarımıza güvenimiz tam. İddianameniz ortada. Açın canlı yayını. Millet iftirayı da cevabını da duysun. İspatlanan suç varsa suçu olan da cezasını çeksin. Bu milletin parasını biz yemedik ama yiyen varsa Allah bin kere belasını versin. Bin kere belasını versin.